Evet, İlker Bey de demiş ki Ela Hanım şimdi Muharrem İnce'ye çok kızıyorlar. Birçok tweet atılıyor işte öyleydi böyleydi karakterinden tutun da vesaire. Ama zamanında Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı değil miydi Muharrem İnce, biz mi yanlış hatırlıyoruz diye yazmış İlker. Soyadınızı da yazarsanız seviniriz. Dediğimiz gibi isim soyisim bizim için önemli. Şimdi evet böyle Muharrem İnce evet Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıydı geçtiğimiz dönemde. Şimdi Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce diyeceğiz. Yalova'da konuştu. Üçüncü bir yol olmak istediklerini söyledi. Hani biraz önce demiştik ya, yani Muharrem İnce bölen mi çarpan mı ya da işte birçok yorum yapılıyor. Sayın Muharrem İnce aslında bunu çok net bir şekilde ifade etti. Türkiye'yi PKK'lılara ve marjinallere teslim etmeyeceğiz dedi.
Biz Türkiye'deki yeni bir yol olmak istiyoruz. Üçüncü bir yol olmak istiyoruz.
İddialı konuştu, Türkiye'yi terör örgütlerine teslim etmeyeceğini söyledi.
Türkiye'yi marjinallere teslim etmeyeceğiz. Türkiye'yi PKK'lılara, Hizbullahçılara, FETÖ'cülere, bunların desteğine muhtaç duruma gelecek hale getiremeyiz Türkiye'yi.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, halasının kızı Aşire Öztürk'ün cenazesine katılmak için Yalova'nın Elmalık köyündeydi. İnce burada gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Ne FETÖ'cülerle, ne PKK'lılarla, ne Hizbullahçılarla, bunlarla işbirliği içine girmeden yarıp geçeceğiz bu düzeni.
İnce gençlerle birlikte başarıya ulaşacağını belirtti. Cumhurbaşkanı adaylığı için imza verenlerin de çoğunluğunun gençler olduğunu açıkladı.
Çoğunluğu 30 yaş altındaydı. Bu gençlerle birlikte bu kuşatmayı sonlandıracağız. Kimsenin kuşkusu olmasın. Yaşama sevinciyle, umutları yeniden tazelemekle, gençlerle, kadınlarla Türkiye'nin önünü açacağız.
Evet, şimdi Twitter'dan Salim Kurt demiş ki Ela Hanım, Cumhurbaşkanı bugün yeni müjdeler açıklayacak. 562 bin belediye şirket işçileri bir SMS'le işten çıkarılmak istemiyoruz. İş güvencesi istiyoruz. Asgari ücretle çalışmak istemiyoruz demiş Salim Kurt. Valla herkes adını soyadını yazmaya başladı. Gerçekten çok seviyorum sizleri. Seyircimiz işte böylesine bilinçli ve programımıza katkı veren bir seyirci. Eksik olmayınız efendim. Şimdi seçimlere 47 gün kaldı. Yani seçim günü dahil mi değil mi bunu <laughs> hesaplıyoruz biz de. 47-46 fark etmez. Çok az kaldı. Artık böyle geldik son noktasına dayandık noktasındayız. Heyecanlıyız da. Biz böyle heyecanlıysak bir de partileri düşünün. İmza süreci tamamlandı. Partilerin seçim kampanyaları da ufak ufak netleşmeye başladı. Mesela Sayın Kılıçdaroğlu sana söz diyecek. Levent Yüksel'in şarkısı Tuana'dan yola çıkacak. Cumhur İttifakı cenahında neler oluyor? AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Nisan ayında mitinglere başlaması planlanıyor. Ama slogan ve benzeri şeyler henüz netleşmedi.
Teklifte bulunma süreci bugün saat 20 itibariyle sona ermiştir.
Süreç sona erdi, imzalar toplandı. 11 adaydan sadece ikisi başarılı olabildi.
Sayın Muharrem İnce için 114.661, Sayın Sinan Oğan için 111.508 seçmenin teklifte bulunduğu görülmüştür.
Yüksek Seçim Kurulu tarafından başlatılan imza süreci 27 Mart saat 20 itibarıyla sona erdi. 11 ismin imza için canla başla çalıştığı yarışta önce Memleket Partisi lideri Muharrem İnce, sonrasında da Ata İttifakı adayı Sinan Oğan Cumhurbaşkanlığı adaylığı için 100 bin imzaya ulaştı. Ancak sürece iddialı başlayan Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek ve Türkiye İttifakı'nın adayı Ahmet Özal yeterli imzayı toplayamadı.
Sayın Doğu Perinçek için 27.060, Sayın Tevfik Ahmet Özal için 1544 seçmenin teklifte bulunduğu görülmüştür.
Toplam 332.156 seçmenin imza verdiği süreçte YSK tarafından da onay verilen adaylar açıklandı.
14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçiminde Cumhurbaşkanı adaylarının alfabetik sırayla Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Muharrem İnce, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Sinan Oğan olduğunun tespitine karar vermiş olup hayırlı olmasını dileriz.